Bismillahirrahmanirrahim. Gece ibadetine yardımcı olan durumlar. Gece kalkıp ibadet etmeye yardımcı bazı şeyler vardır. Bir insan gece kalkıp ibadet etmek istiyorsa bazı şeylere dikkat edecek. Nedir bunlar? Helal yemek. Haram yiyen insanlar gece ibadet edemezler. Gece ibadetini sevemezler. Tevbesine devam et. Tövbe ve istiğfara devam edecek. Bunlara da Cenab-ı Hak gece ibadeti için izin verir, kaldırır. İstikamet üzere ol. Sırat-ı müstakimde olmaya dikkat edecek. Ehli sünnet vel cemaat olmaya dikkat edecek. Havf ve reca üzere bulunacak. Yani Allah'tan korkacak ve ümit var olacak. Bunu dengeli tutacak. Bu gibi halleri muhafaza ederse Allah da onu gece namazına muvaffak eder. Geceleri kalkmasına izin verir. Gece namazını sevdirir. Başka şüpheli şeyleri yemekten sakınacak. Günaha girmekten sakınacak. Ölümü göz önüne getirecek. Rabıtayı mevt yapacak. Öldüğünü düşünecek. Bugün ölürsem neyle gideceğim öbür tarafa? Neyim var? Buna dikkat edecek. Öldükten sonraki halini düşünecek ve dünyayı fazla istemeyi, onu sevip ona gönül vermeyi kalbinden çıkarmaya çalışacak. Diyecek ki dünya fanidir, sevmeye değmez. Bu dünyaya gönderildik. Tamam, yiyelim ama helalinden yiyelim. Her şeyin helali yeterlidir. Helal dairesi keyfe kafidir. Buna dikkat edecek. Sırat-ı müstakim üzere olacak. Ehli sünnet vel cemaat üzere olacak. Allah da ona gece ibadet, aşk ve iştiyakı verir diyor rivayetlerde. Bir kimse Hazreti Hasan'a gelmiş. Peygamberimizin torunu Hazreti Hasan'a gelmiş radıyallahu anh. Demiş ki ben afiyetle evimde geceliyorum. Gece kalkmayı arzu ediyorum. Abdest suyumu da akşamdan hazırlıyorum. Kusurum nedir ki bütün bu hazırlıklarıma rağmen geceleri kalkamıyorum deyince seni günahın bağlamıştır cevabını verdi. Allah'ın hoşuna gitmeyen bir günah yapıyorsun o gün. O gün sana gece ibadeti izin verilmiyor. Midesinde haram olan, zihninde haram olan, kalbinde haram olan insanlara gece ibadet, aşk ve şevk verilmiyor. Nasip edilmiyor demek. Böyle düşünmemiz lazım. Bu büyükler hep tecrübeleriyle konuşuyorlar. Süfyan-ı Sevri rahimehullah, İşlediğim bir günah sebebiyle diyor, 5 ay gece kalkıp ibadet etmekten mahrum oldum. Büyük evliyadan Süfyan-ı Sevri Hazretleri duymuşsunuzdur. Aslanlara odun yükleyip ormandan getiren adamdır yani. Öyle bir adam itiraf ediyor, diyor ki bir günah işledim diyor. O yüzden tam 5 ay gece ibadetinden mahrum oldum. Tabi bunu söyleyince oradaki insanlar merak ettiler. Dediler ki nasıl bir günah işlediniz? Hayret ettik yani. O işlediğiniz günah nedir? Dedi ki bir kimseyi gördüm ağlıyordu. İçimden şöyle dedim. Bu kimse müraidir. Yalandan ağlıyor yani. Numara yapıyor. Aslında adam gerçekten ağlıyormuş.
Ben tabi hüsnü zanda bulunacağıma suizanda bulundum diyor. Ve o yüzden tam 5 ay gece ibadetinden mahrum bırakıldım diyor. Hüsnü zan ne kadar önemli. İnsanlar hep hakaret ediyorlar. Ve hakikaten o hakaret eden insanlarda gece ibadeti yok. Allah izin vermiyor yani. Yine Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh ifadesi diyor ki kul işlediği bir günahtan ötürü gece namaz kılmaktan ve gündüz oruç tutmaktan mahrum edilir. İnsanlar bir Ramazan oruç tutmuyor. Habire haram yiyor, haram bakıyor, haram görüyor. Gece ibadeti saatin yok, oruç da yok. Toplum günaha boyanmış durumda. Bu büyüklerin laflarına baktığımız zaman bunu anlıyoruz. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Gece ibadetlerine aşk ve iştiyak versin. Haramdan muhafaza etsin. Başka ne diyelim bilemedim. Sizler daha güzel biliyorsanız hem kendinize hem bizlere dua buyurun. Allah dualarınızı kabul etsin. Amin.